Sevgili seyirciler, Türk'ün olduğu her yerde saz var, söz var, şiir var, edebiyat var. Şu anda Ceyhan'dayız ve Ceyhan'da Türk dünyasının bir nevi küçük bir buluşmasını yaşıyoruz. Yanımda çok değerli ozanlar var, aşıklar var. Borçalı'dan, Gürcistan Borçalı'dan, Azerbaycan'dan ve İran'dan, Tebriz'den çok değerli sanatçı dostlarım var. Ama sadece onlarla sınırlı değil, biraz sonra sohbetimizi diğer sanatçılarla sürdüreceğiz ama önce buradaki dostlarımızı, buradaki misafirlerimizi size tanıtmak istiyorum ve sizden başlayalım. Önce sizi tanıyalım, buyurun.
Mən Təbrizdən Aşıq Məhbub Xəlili. Təbrizin Qaradağ e, mahalından e, bu günləri biz e, İran Azərbaycanında, yəni Güney Azərbaycanda demək olar ki, qırx milyonluq Azərbaycanlı yaşayır. Bu saat mən onların tərəfindən.
kırk milyon Türk yaşıyor, öyle diyelim.
Türk, bəli, Türk yaşayır. Yox, Türk orada çoxdur. Çox. Ayrı Savət türkləri də var, Türkmən türkləri də var.
Biz hep otuz beş milyon diye biliyorduk ama demek daha fazlaymış.
Hə, hə, yox, qırx milyon, yox, orada məsələn indi orada türkmənlər də var, e, e, Qoçan türkləri də var, Savət türkləri də var.
Türkmenler var.
O türkləri çıxandan sonra orada qırx milyon Azərbaycanlı var. O, o e, Fars yox, İranda Fars azdır.
İran'da zaten demek ki Fars fazla <laughs> fazla Fars yok.
Biraz Şimallılardır, bir də Şirazlılar.
Yani Türkmenleri de eklersek demek ki kırk beş elli milyonluk bir Türk nüfus var orada.
Biraz da Şir, biraz da Şiraz, Şirazlılardır. Bir Şirazlı, bir də Şimallı. O Sulduz Türk, Türkün göbəyi Sulduz, Urmiya, Sulduz, Təbriz, bunlar Türkün göbəyi.
Sulduz'da da yine değil mi? Sulduz'da bir Türk bölgesi.
Mən sətlərəm eşqim dərin, mən sətlərəm eşqim dərin, İsidi qəlbim ay əlim olmaz sərin, İsidi qəlbim ay əlim olmaz sərin, Doğma yurduyam Xudafərin, doğma yurduyam Xudafərin, qurbanı vay olum qurban. Azərbaycan, Azərbaycan, qurbanı vay olum qurban. Azərbaycan, Azərbaycan, ay elim Azərbaycan, vətənim Azərbaycan, ay elim Azərbaycan, vətənim Azərbaycan.
Çok teşekkür ediyorum. Sesinize, yüreğinize, yüreğinize sağlık. Buradan bütün İran, Güney Azerbaycan ozanlarına, aşıklarına selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Sağ olun, teşekkürler. Mən də salam söyləyirəm.
Çok sağ olun, hoş geldiniz.
Bütün Türk dünyasına buradan salamlarımı söylüyorum. Sağ olsunlar.
İsidi qəlbim ay əlim olmaz sərin, İsidi qəlbim ay əlim olmaz sərin.